Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında kişi size kendinden geri gelecektir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve karşıdakinin de aynı şekilde bilgilerini yazın. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınıza giden kişi size sevgi ve saygıyla tekrar geri gelecektir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. İşleme o şekilde başlarsanız daha iyi olur kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere aile içinde sürekli kavgalar yaşıyorsanız bu kavgaların önüne geçmek için gerekli olan işlemleri yazıyorum. Şimdi bu yaptığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aile içindeki huzursuzlukların hepsi on beş yirmi gün içinde ortadan kalkmaya başlayacaktır. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından öncelikle bana ulaşın. Hocam ben bu işlemi yapacağım. Bir de bana ücretsiz yıldızname bakımı yapar mısınız diye yazın. Bu sorunlar nereden kaynaklandığını bulalım. Ona göre bir yol çizelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalı.